Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Masal Parkı'na tırmanıyoruz arkadaşlar. Oldukça güzel. Güzel. Arkadaşlar öncelikle flash tutuyor. Bura bahçesiymiş. Bakın. Güzel yerler var.
Arkadaşlar çok
Bahçe. Kulenin yüksekliğine bakın.
Abi buraya tırmanan helal olsun. Pis kokuyorlar. Cengiz.
Yükseklik korkumuz da var. Ama biz korkulara sizin için canımızı feda ettik. Ama sonradan şöyle diyor. Şu şerefsiz YouTuber'a bakın falan filan. Arkadaşlar burada Masal Parkı'na girdik yani. Bu kadara bakın. Bakın. İpucu.
Hüseyin gel üst kata çıkar. Hüseyin.
Yavaştan başlıyor arkadaşlar. Öncelikle biraz başlıyor. Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir. Ama arkadaşlar bura gördüğünüz gibi değilmiş.
Cengiz ben şuraya çıkacağım.
Sadece içine geçebiliyor musun içinden?
Ben şuraya çıkacağım.
Bir bakalım gelin. Hı? Ay, gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarısı yok. Bakın.
Çıkacağım Cengiz.
Yukarıda bir şey yok.
Çıkacağım.
Düz var. Hepsi aynıymış. Kandırmışlar bizi. Sonra demeyin. Şerefsiz YouTuber sizi kandırdı demeyin. Ben de bilmiyordum. Geçelim hadi. Burada böyle. Tamam tamamdır. Hepsi böyle arkadaşlar. Bu arada içeriye girelim. Arkadaşlar şura abuk subuk yataş şeyler yazmayın. Abuk subuk şeyler yazıyorsunuz.
Abi yukarı bak hele. Sifon bile varmış.
Bir şey yok. Burada böyle ama böyleymiş. Şurada arkadaşlar bakın. İşte orada küçük kale. Orada gireceğiz. Merak etmeyin. Hadi geçelim ya. Biraz da biz gözükelim videoda. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi değil. Buralar utanıyorum ya. Millet bana bakıyor. <laughs> Ut- Yakınlaştırsana, ondan sonra sesim yok diyorsun ha. Sinirlendirme beni. Videoya geçelim. Ben saklana saklana video.
Baba. Baba şurada, baba şurada küçük evler var. Aa işte de.
Arkadaşlar oraya girilmiyor. Bakın bu tarafa girilmiyor. Çünkü kapısı kilitli. Göstereyim size inanın diye.
Abi merdiven var. Abi merdiven var. Kuleye çıkış gibi.
Kapısı kilitli. Böyle. Keşke şu açık olsaydı da biz de girebilseydik. Neyse küçük evlere geçelim.
Lanet kapı.
Haydi geçelim.
Giriş şura.
Biz ilerliyoruz Cengiz'le.
Küçük evler nerede? Küçük ev.
Korkutucu gözüküyor biraz.
Arkadaşlar korkutucu geliyor.
Ama Cengiz korkmaz. Yürü be Cengiz. Yürü be. Altına sıçtı. Arkadaşlar giriş böyle. Kalem hali içi de güzel yani. İçi de güzelmiş arkadaşlar. Karanlık olduğu için kameranın flaşını açtım. Böyle kenarı. Üstüne çıkıyorlar işte.
İki lira, üç lira, lira.
İçeri büyük mü?
Sen sığmazsın oğlum.
Arkadaşlar şöyle bir eşek bulduk. Buna Cengiz bineceğim diye ısrar etti. Bin Cengiz.
Ben eşek miyim oğlum biliyorum.
Bin Cengiz.
Abi binemiyorum, adam burada.
Cengiz bin.
Abi benim kaldır.
Dur kaldırayım ya. Bin Cengiz.
Kaldır beni. Nasrettin Hoca.
Arkadaşlar Cengiz işte böyle bir eşeğe bindi. Kendisine benzeyen eşeğe bindi. Cengiz sana bir şey söyleyeyim mi?
Nasrettin Hoca. Ne?
Sen de eşeksin.
Yok ya sen de eşek.
Niye biliyor musun? Nasrettin Hoca eşeğe ters binmiş ya.
Sen de eşek.
Sen niye biniyor biniyor? <laughs>
Aa, eşek bana bakmıyor.
Ters bindiğin için. Öbür eşeğe de İlker binecek. Arkadaşlar içine girdik. Aynı gibi kokuyor yani. Aa, çocuklar için maskeni tak.
Kokuyor.
Sosyal mesafeni koru.
Arkadaşlar bir kokuyor.
İlker de Cengiz de girdi. Şimdi çıkalım, çok kötü kokuyor. Şirin Baba. Bir şey diyeceğim. Memnun oldum. Şirin Baba şey. Sence ben YouTuber olacağım mı? YouTuber olacağım mı? Yoksa burnunu alırım.
Bana dil uzatıyorlar.
Hemen araya girme lan. Şurayı göstermedin değil mi? Göster. Biz iki şirin babalar. Kafalar. Şirin babalar. Evet. Gece olduğu için.
Bak baba oturuyor.
Aa bak bak bunu, bunu kovalıyor.
Aa, gece olduğu için böyle. Bizim kameraman eşek bindi buna.
Hüseyin kapat.
Kameraman eşek bindi.
Ay ay.
<laughs> Düşürüyor. Düşür İlker.
Ama.
Neyse. Cengiz.
Efendim.
Öbür tarafa geçelim mi? Yavaş yavaş.
Geçelim geçelim geçelim. Burası çok eğlenceli.
Haydi geçelim. Ama öncelikle size bir şey göstereceğim.
Beni gel. Ver beni çeksin. Hüseyin beni çek.
Bakın arkadaşlar.
Ya Hüseyin.
Dur tamam, video değil, video değil. Arkadaşlar böyle işte. Yani bu kadar. Şu anda bir gezi videosu yine yaptım size. Bakın. Burada. Göstersene. Yakından çek. Bura topçu falan bir şeyler işte. Kam maskeyi kapatınca sesim çok gelmiyor, hadi. Arkadaşlar yürürken çok önemli bir şey buldum. Çok önemli arkadaşlar. Çok. Bu nedir? Bir tane kız elinde Kur'an, peri yani.
Abi evin çatısına çıkalım mı? Abi kaykay.
İlerledikçe daha güzel şeyler buluyoruz. Aa, yüksekmiş.
Abi.
Şuraya bakın ya. Şuraya bakın. Bakın. Yavaş yavaş gösteriyorum. Yani şu tarafı da gösterelim. Ondan sonra videoya geçelim yani bir zahmet. Hansel ve Gretel değil mi bu? Evet. Aa, Hansel Gretel. Bunun adı neydi unuttum. Bu da Hansel ve Gretel. Bu cadı. Hansel. Yavaş ol evlat. Gretel sen de.
Güzel kaydı sen.
Arkadaşlar kulübe ama girilmiyor. Buraya girilseydi kesin de burada bir bok yapacaklardı yani. Eminim. Cengiz bir poz dur.
Abi şuna bak. Abi şuna bak.
Bir poz ver. Bakın. Poz veriyorlar. Arkadaşlar bakın. Eşek Cengiz poz veriyor. Çık la. Kulübeyi bozuyorum.
Ay şey.
Bakın abi da. Çıkın bir şey göstereceğim. Bu Cengiz. Hayır bu ben. Bu da Cengiz hanımefendi. Yani arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız sadece abone olup like atmayı unutmayın.
Video.
Videoya poz vereceğim. Yani. Neyse arkadaşlar. Bu, bu sık videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar e, kapanış çok güzel oldu. Video da çok güzel eminim. Masal Parkı'na girdik. Masal Parkı'na girdik. Neyse hoşça kalın. Abone olun sadece.
Like atın. Bay bay. Görüşürüz. Bay.